Merhaba kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ayıranların arasında barıştırma işlemi diye bir yaptığımız işlem var. Bu işlemi anlatacağım. Bu işlem iki kişi ayrıldığında ikisinin arasını bulmak için yapılan bir işlem. Nokta nokta koyduğum yerlere kişilerin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz. Aynı şekilde karşı tarafında bilgilerini bu şekilde yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu kağıdın telefonla ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde olumlu güzel sonuçlar tamamen çıkacaktır ve her şey hayatınızda yoluna girecektir yapan kişilerin. Aynı zamanda bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Sizlere ücretsiz yıldızname bakımlarınızı yapalım. Orada gerçek sorunun problemin ne olduğunu görelim. Ona göre hareket edelim kardeşlerim. Bekliyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalından yukarıda yazdığı gibi. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere bereketinizin açılması için gerekli olan işlemi anlatıyorum. Bereketiniz evinizdeki, yani yaptığınız harcamalar, daha sonra kenarınızda kalan birikimlerin sabit bir şekilde kalması ve paranızın yetmesi için yapılan bir işlem. Bu işlemi yaptığınızda evinizin içinde bolluk bereket olacaktır. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak çıkartın. Evinizin içinde yüksek, güzel bir yerde saklayın bu kağıdı. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte evinizin bolluk, bereketi hepsi açılacaktır. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazarsanız hepinize ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz kardeşlerim. Bunu yapan herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz.